Bu videomuzda İmam Bayıldı yapacağız. Bunun için üç adet patlıcanımı pijama şeklinde soydum. Burada dört adet Çarliston biber kullandım. Biber büyüklüğünüze göre bu miktarı değiştirebilirsiniz. En önemli malzemelerimizden olan sarımsak, dokuz diş sarımsak kullanıyoruz. iki adet soğanım var. Bu büyük boy soğan. Bunları da e, piyazlık doğradık. Baharat olarak birer çay kaşığı pul biber ve karabiber kullanacağım. İkişer çay kaşığı da toz şeker ve tuz kullanacağız. dört yemek kaşığı zeytinyağı var. Ayrıca e, domates, domates kullanmamız gerekiyor. dört adet domates kullanabilirsiniz. Ya da yazdan hazırlamış olduğunuz konserve varsa iki su bardağı kadar domates sosu kullanacağım. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. İlk olarak tenceremize soğanları ilave ediyorum ve üzerine zeytinyağını gezdiriyoruz hemen. Şimdi bu yemeğin çok farklı yapılış şekilleri var. Kimisi patlıcanları kızartıyor kızgın derin yağda. Kimisi fırına verip yapıyor. Biz şu şekilde yapacağız. İç harcını hazırlayıp iç harcıyla birlikte pişireceğiz ve bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi zeytinyağını da koyduk. Soğanları iyice yumuşayana kadar pişireceğiz. Yumuşayan soğanların üzerine biberleri ekliyoruz. Ardından sarımsağımızı da ekleyelim. Ve tüm malzemelerimizi yine yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişirelim. on beş dakika kadar kavurdum bu şekilde. Şimdi üzerine domates sosumu ilave ediyorum. iki bardak ekliyoruz üzerine. Baharatlarını da ekleyeceğiz. Evet, son olarak baharatlarımızı ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Bir sürede bu domates sosuyla birlikte pişiriyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcın içerisine patlıcanlarımı yerleştiriyorum. Ben bir tanesinin boyu çok uzun olduğu için baş kısmını kestim. Üçünü de bu şekilde yerleştirdim. Kapağını kapatıyorum. İyice içine gömüyorum iç malzememizin. Ve ara sıra gelip karıştıracağım. Yani ters çevireceğim patlıcanları. Ve iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Bir buçuk saattir pişmiş olan patlıcanlarım yumuşadı. Şimdi bunun ben bir tanesini açtım. Diğerini de size göstermek için yapıyorum şimdi. Ortasına bir bıçakla yarık yapıyoruz. Ve normal karnıyarıkta olduğu gibi kaşık yardımıyla bu şekilde ortasını açıyorum. Ve şöyle patlıcanların etli kısımlarını ortasına doğru toparlıyorum. Şimdi de ortasını yarmış olduğumuz patlıcanları bu şekilde gördüğünüz gibi yandaki iç malzemelerle dolduruyorum. Kenardan malzemelerimizi alıyorum ve patlıcanımın içerisine iyice yayıyorum. Her bir patlıcanın içini dolduruyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi tek bir tencere içerisinde hem iç harcımızı hem de patlıcanlarımızı pişirmiş olduk. Ne kızartmaya gerek kaldı ne de fırına koyup o şekilde közlemeye gerek kaldı. Yani bu yöntemle hem çok lezzetli oluyor hem de ağır bir yağ içermediği için daha hafif bir yemek oluyor. Bu yöntemi denemenizi kesinlikle öneririm. Şimdi içlerini doldurduk. Ağzını kapatacağım ve yarım saat daha bu şekilde pişireceğim. Yumuşacık pişmiş, bol lezzetli İmam bayıldımız servise hazır. Afiyet olsun.